Geçmişteki paylaşımlarımıza bakıyoruz ama öğrencim editliyor. Şöyle bir şey yazmışız. Yani herkesin Ramazan bayramını kutlar.
Kurban Bayramı mübarek olsun.
12 beğeni almış ha bu arada.
Sosyal medya uzmanıyım.
Yaklaşık bir saat sonra da şöyle bir paylaşım gelmiş. Gülünü seven dikenine katlanır. Kaktüs sevenin vay haline.
Ne kadar komik.
Benim beynim yok muydu acaba küçükken ya? Bu fotoğraf ne? Arkadaşlar bu arada şuradaki çarşaf, tamam mı? Benim anneannemin köyündeki...
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman.
Bunun bir çakması da var bu arada. Bir tane daha beğenmişim, bir tane daha çekmiş. <laughs> Şöyle babamla bir fotoğrafımı paylaşmışım ama baba keşke ben de kadrajı alsaydım mesela yani. Oğlum bu fotoğraf ne? Kafayı yiyeceğim. Kimse söylemez mi? Kardeşim git bir tıraş ol. Bir de bu fotoğraf paylaşmışım. Koyan da o zaten. Bu ne? Saç ne? Ya kimse demez mi bir saçını kestir kardeşim, bir saçını kaldır, bir fön çek, mön çek. Ya kardeşim ben böyle nasıl gezdim dışarıda ya?
Da sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Elbet herkes bir ergenlik yaşamıştır ve bunları...
Bence herkes böyle şeyler paylaşmıştır. O yüzden
Çocuk bak bunu editlerken, tamam mı, bu benim geçmişim. Ne olursa olsun geçmişim.
Bana ne?
Abartma. Kendinize dikkat edin. Patla.